Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz burun eti konka küçültmesi, ameliyat ve tedavi süreci. Kaynak Acıbadem Sağlık Grubu. Burun eti konka, burun içinde bulunan ve solunum yollarının düzenlenmesine yardımcı olan dokulardır. Ancak burun etlerinin büyümesi, konka hipertrofisi, burun tıkanıklığı, horlama, ağızdan nefes alma ve uyku bozukluklarına neden olabilir. Burun eti küçültme işlemi bu semptomları gidermek için uygulanan bir tedavi yöntemidir. Ameliyat genellikle endoskopik tekniklerle gerçekleştirilir ve burun etlerinin aşırı büyüyen kısmı alınarak hava yolları açılır. İşlem sırasında radyofrekans, lazer veya mikrodebrider gibi yöntemler kullanılabilir. Operasyon sonrası hasta genellikle birkaç gün içinde günlük hayatına dönebilir. Burun eti küçültmesi yaşam kalitesini artıran etkili bir çözüm sunar. Burun eti konka nedir? Burun eti konka, burun içinde yer alan havayı nemlendirme ve filtreleme görevini üstlenen dokulardır. Ancak konka büyümesi veya burun polipleri gibi durumlar burun tıkanıklığı ve solunum zorluğuna yol açabilir. Kronik iltihaplanma nedeniyle oluşan burun polipleri ilaçlarla tedavi edilemezse polipektomi veya endoskopik sinüs cerrahisi gibi yöntemler uygulanabilir. Konka büyümesi ise genellikle konka küçültme ameliyatı ile tedavi edilir. Burun eti, burun içinde bulunan ve soluduğumuz havayı nemlendirme, ısıtma ve filtreleme işlevine sahip dokulardır. Bu yapılar burun boşluğunda hava akışını düzenleyerek solunum sisteminin sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Konkalar burun içindeki mukus üretimini destekleyerek solunan havadaki toz, polen ve mikroorganizmaları tutar ve akciğerlere temiz hava ulaşmasını sağlar. Burun eti üç ana gruba ayrılır. Alt, orta ve üst konka. Alt konka, burun tıkanıklığı gibi sorunların en sık görüldüğü bölgedir ve solunumda kritik bir rol oynar. Orta konka genellikle sinüs drenajı ile ilgilidir ve sinüs hastalıklarında etkili olabilir. Üst konka ise daha küçük olup koku duygusunun işleviyle bağlantılıdır. Her tür burun eti farklı bir işlev görür ancak büyüme veya iltihaplanma durumunda hava akışını engelleyebilir. Burun eti büyümesi neden olur? Burun eti büyümesi genellikle burun ve sinüslerdeki kronik iltihaplanma sonucu ortaya çıkar. Kronik sinüzit, alerjiler, çevresel tahriş edicilere maruz kalma ve tekrarlayan enfeksiyonlar bu büyümeye yol açan başlıca nedenlerdir. Ayrıca astım hastalarında ve aspirin hassasiyeti olan bireylerde burun polipleri daha sık görülür. Bu durumlar burun dokularında şişme ve kalınlaşmaya neden olarak burun tıkanıklığı ve solunum güçlükleriyle sonuçlanabilir. Alerjik reaksiyonlar. Alerjik reaksiyonlar burun içindeki dokularda iltihaplanma ve şişmeye yol açarak burun eti büyümesine neden olabilir. Polen, ev tozu akarları, hayvan tüyü gibi alerjenler burun mukozasını etkileyerek sürekli bir tahriş ve şişkinlik hali oluşturur. Bu durum özellikle mevsimsel alerjilerde sık görülür ve solunum güçlüğüne neden olabilir.
Kronik sinüzit ve enfeksiyonlar. Kronik sinüzit ve tekrarlayan enfeksiyonlar burun ve sinüs dokularında uzun süreli iltihaplanmaya yol açar. Bu iltihaplanma dokuların kalınlaşması ve burun etlerinin büyümesiyle sonuçlanabilir. Özellikle on iki haftadan uzun süren sinüzit durumları burun polipleri gibi dokusal büyümelerin gelişme riskini artırır. Çevresel faktörler ve hava kirliliği. Sigara dumanı, endüstriyel kimyasallar, araç egzozu ve toz gibi çeşitli tahriş ediciler burun mukozasının sürekli olarak tahriş olmasına neden olabilir. Bu kronik tahriş burun dokularında şişme ve burun eti büyümesini tetikleyebilir. Hava kirliliğine sürekli maruz kalmak özellikle şehirlerde yaşayan bireyler için önemli bir risk faktörüdür. Anatomik yapı bozuklukları. Burun içindeki anatomik yapı bozuklukları burun eti büyümesine zemin hazırlayabilir. Örneğin septum deviasyonu, burun kıkırdağının eğriliği, burun tıkanıklığına neden olarak hava akışını engeller ve burun etlerinin büyümesine yol açabilir. Ayrıca dar burun pasajları veya sinüs drenaj bozuklukları da benzer etkiler yaratabilir. Burun eti küçültmesi nedir? Burun eti küçültmesi burun içinde büyüyen dokuların, örneğin burun polipleri veya konka hipertrofisi neden olduğu tıkanıklığı ve solunum zorluklarını hafifletmek amacıyla uygulanan tedavidir. Burun eti küçültmesi için uygulanan tedavi seçenekleri arasında steroid içeren burun spreyleri veya ağızdan alınan kortikosteroidlerle iltihabı azaltmak, düzenli tuzlu su ile burun temizliği yapmak ve biyolojik tedavilerle iltihap sürecini kontrol altında almak bulunur. Cerrahi müdahalelerde ise endoskopik sinüs cerrahisi veya radyofrekans yöntemiyle burun etinin küçültülmesi gibi minimal invazif teknikler tercih edilir. Uygun tedavi için bir kulak burun boğaz uzmanına danışmak önemlidir. Burun eti küçültmesi hangi durumlarda gerekir? Burun eti küçültmesi genellikle burun tıkanıklığı, nefes alma güçlüğü ve kronik sinüzit problemleri gibi şikayetlerin tedavisinde gereklidir. Bu durumlar arasında burun poliplerinin büyüyerek hava yolunu tıkaması, alerjiler veya kronik iltihaplanma nedeniyle konkaların şişmesi ve burun pasajını daraltması bulunur. Ayrıca septum deviasyonu gibi anatomik bozuklukların yarattığı hava akışı sorunları veya ilaç tedavisine yanıt vermeyen kronik sinüzit vakaları da burun eti küçültme işlemini gerekli kılabilir. Tedavi ihtiyacı semptomların şiddeti ve kişinin yaşam kalitesini ne kadar etkilediğine bağlıdır. Burun eti küçültme yöntemleri nelerdir? Burun eti küçültme yöntemleri burun tıkanıklığı, solunum güçlüğü ve sinüs problemlerine yol açan burun eti büyümesinin tedavisi için kullanılan ilaç tedavisi, endoskopik sinüs cerrahisi, radyofrekans veya lazer yöntemleri, biyolojik tedaviler ve tuzlu su ile burun yıkama gibi tekniklerdir.
Amaç burun pasajlarını açarak hava akışını iyileştirmek, iltihaplanmayı azaltmak ve hastanın yaşam kalitesini artırmaktır. Tedavi planı genellikle bir K B B uzmanının detaylı değerlendirmesi sonucu belirlenir. Burun eti küçültme yöntemleri şöyle sıralanabilir. İlaç tedavisi, steroid içeren burun spreyleri veya ağızdan alınan kortikosteroidler burun etindeki iltihabı azaltarak büyümeyi küçültür. Endoskopik sinüs cerrahisi, minimal invaziv bir yöntemle endoskop yardımıyla burun polipleri veya tıkayıcı dokular çıkarılarak burun pasajları temizlenir ve hava akışı iyileştirilir. Radyofrekans veya lazer yöntemleri. Radyofrekans veya lazer enerjisi kullanılarak burun eti küçültülür. Bu yöntemler çevredeki dokulara zarar vermeden fazla dokuyu azaltmayı hedefler. Biyolojik tedaviler, dupilumab gibi biyolojik ilaçlar burun poliplerini küçültmek ve iltihabı kontrol altına almak için kullanılabilir. Tuzlu su ile burun yıkama. Düzenli olarak burun pasajlarını yıkamak irritanları temizler ve dokulardaki şişliği azaltabilir. Burun eti küçültme ameliyatı genellikle minimal invaziv yöntemlerle gerçekleştirilir ve hastanın burun tıkanıklığını gidermeyi amaçlar. İşlem sırasında burun etinin fazla kısmı cerrahi olarak çıkarılır veya radyofrekans, lazer gibi enerji kaynakları kullanılarak küçültülür. Bu yöntemler çevre dokulara zarar vermeden burun pasajlarını genişletmeyi sağlar. Endoskopik sinüs cerrahisinde ise burun içine yerleştirilen kamera yardımıyla büyümüş dokular veya burun polipleri temizlenir. Genellikle lokal anestezi altında yapılan bu ameliyat kısa sürede tamamlanır ve hastalar çoğu zaman aynı gün taburcu edilir. Lazer ile burun eti küçültülmesi. Lazerle burun eti küçültmesi, büyümüş burun dokusunu hedef alarak fazla dokunun buharlaştırılması prensibine dayanır. Bu yöntemde lazer ışını dokuların hassas bir şekilde küçültülmesini sağlar ve çevredeki sağlıklı dokulara minimum zarar verir. Genellikle lokal anestezi altında gerçekleştirilen bu işlem, kanama riskinin düşük olması ve hızlı iyileşme süreci gibi faydalar sunar. Radyofrekans yöntemi. Radyofrekans yöntemi burun eti dokusuna radyofrekans dalgaları göndererek dokunun hacmini azaltmayı amaçlar. Bu dalgalar doku içinde ısı üreterek burun etini küçültür ve hava yollarını açar. Lokal anestezi altında yapılan bu işlem kısa sürede tamamlanır ve genellikle hastanın günlük yaşamına hızlıca dönmesine olanak tanır. Şişlik ve rahatsızlık minimal düzeyde olduğu için sık tercih edilen bir yöntemdir. Cerrahi müdahale. Cerrahi müdahale büyümüş burun etinin tamamen veya kısmen çıkarılması için uygulanan bir prosedürdür. Bu yöntem genellikle endoskopik sinüs cerrahisi ile birlikte yapılır ve daha karmaşık vakalar için tercih edilir. Ameliyat sırasında bir endoskop kullanılarak büyümüş dokular doğrudan görüntülenir ve fazla doku hassas bir şekilde çıkarılır. Cerrahi yöntem daha kalıcı bir çözüm sunarken iyileşme süreci diğer yöntemlere kıyasla biraz daha uzun olabilir.
Burun eti küçültme ameliyatının riskleri ve yan etkileri. Burun eti küçültme ameliyatı genellikle güvenli bir işlem olarak kabul edilse de her cerrahi müdahalede olduğu gibi bazı riskler taşır. Enfeksiyon, kanama ve ameliyat sonrası burun içinde kabuklanma veya şişlik görülebilir. Nadir durumlarda burun içindeki dokularda yapışıklık oluşabilir ve bu durum ek tedavi gerektirebilir. Ayrıca aşırı doku alınması durumunda burun kuruluğu veya burun pasajında daralma gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Ameliyat öncesinde tüm riskler hakkında doktorla detaylı bir şekilde konuşmak önemlidir.